Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü tarafından üretilen füzelerin ardındaki milli güç ışıl piller yurt dışında bağımlılığı ortadan kaldırdı. Işıl pillerin milli imkanlarla üretilmesi sayesinde 91 milyon dolar Türkiye'de kaldı ve bir Avrupa Birliği ülkesinden de ön sipariş alındığı açıklandı.
Havacılık sanayisinde acil durum yedek güç kaynağı olarak kullanılan ısıl pillerin milli imkanlarla üretilmesi sayesinde 91 milyon dolar Türkiye'de kaldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, ısıl pillere ilişkin yurt dışına bağımlılığımız tamamen ortadan kalktı dedi. Ve TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü yani SAGE'nin yurt içi teslimatlarının yanı sıra birçok farklı ülkeye 2012 yılından itibaren ısıl pil ihracatı yaptığını ifade etti.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu ülkeler arasında Almanya, Ukrayna, Brezilya ve Suudi Arabistan var. Isıl pil büyük ihracat potansiyeline sahip. Hatta yakın zamanda Almanya'dan sonra bir Avrupa Birliği ülkesinden daha ön sipariş aldık. Önemli bir sözleşmeyi imza aşamasındayız. Güçlü rakiplerimiz arasından sıyrılarak bu ön siparişi almamız oldukça mühim.
Isıl piller savunma sanayinde çok göz önünde olmayan ancak stratejik önem taşıyan bir teknoloji. SAGE tarafından geliştirilen milli sistemler olan hassas güdüm kitleri, kanatlı güdüm kitleri, seyir füzeleri ve hava füzeleri ile diğer savunma sanayi kuruluşları tarafından geliştirilen milli sistemlerde kullanılıyor. Yani deyim yerindeyse ısıl piller füzelerin ardındaki milli güç. Birçok savunma sanayi ürününde temel güç kaynağı olarak kullanılabilen ısıl piller dünyada birkaç ülke tarafından üretiliyor. Varank şu ana kadar farklı teknik özelliklere sahip 250 ısıl pil tasarımının yapıldığını, bunların 38'inin üretilerek uluslararası askeri standartlara uygun olarak kalifiye edildiğini ifade etti.